Bugün sizlerle birlikte Floppa bulup onların dönüşme oyununu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunda diğer bulmaca oyunlarına benziyor arkadaşlar. Biz yavaştan videoya başlayalım. Arkadaşlar, bakalım ilk floppamız. Evet, bu var. Birisiymiş ama floppa olmuş. Yo. Aha. Bu ne? Bu ne floppası? Geldi mi şu anda? Bakayım. Oha. Easy. Ha, tamam da oh. Hard. Epic. Üf, bayağı güzel floppalar varmış ha. Aa, ben. Hayır ya. Onun adı Benjamin ya. Direkt bana. Bunlar hard floppa bulmuş lan. Bak, bu evde bir tane floppa yoksa ben bir şey bilmiyorum yani. İlla bu evde bir tane floppa vardır. Bakın, floppa bile bunu biliyor. Yani. Hes. Ay. Koş. Aa, ne güzel işte koşabiliyoruz, Allah Allah. Run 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 run. Bu bayağı güzel oldu. Bayağı bayağı güzel oldu bu. Hadi bakalım. Bu arada Floppa'nın evine de gideceğim. Kesin orada da Floppa'lar vardır. Şu bunlardan biri de. Yoksa Kiril. Bunun yanına mı şöyle? Ha, evet. İlk floppamız neymiş? Kral Floppa. Oldum ve arkadaşlar artık Kral Floppa'yım. Bütün floppalar benim önümde diz çökecek. Tamam, öyleyse ben diğerini alayım. Bak, şurada bir tane şey floppa yazıyordu. Onu da alayım. Arkadaşlar, hızlıca. Oyunun şeylerini daha yeni anladığım için Doktor Floppa. Yok, ben hala Kral Floppa'da kalacağım. Bir de biliyorsunuz Floppa oyununda biz burada aslında kalıyorduk. Bakalım burada nasıl floppalar varmış. Ya şey floppası. Aa, flop miye? Başka ne var? Bilgisayar yok. Aa, düz floppa buldum. Nasıl bulduğumu da anlamadım. Telefon floppa değil mi? S bu floppadır ama. Aa, bebek floppayı bulacağım. Bebek floppayı buldum. Bayağı bir floppa buldum. Kaç tane buldum? 3 3 5 5'e tamam, 5 oldu.
Bakalım arkadaşlar, başka nelerde floppa var. Çok kötü yerlerde saklamış. Evet. Bakalım. Madenci floppa. Arkadaşlar ben öyleyse, evet, normal floppa. Yani zaten bu floppaları hepimiz biliyoruz. Onun için ben direkt geri kral floppa'ya geri döneceğim. Evet, kral floppa. Aha, burada floppa vardır. Evet arkadaşlar, bu videoda çok fazla floppa söyledim. Aa, Sonic floppa. Uy, ben ama bu olur mu şimdi? Arkadaşlar. Ama easy'ymiş ya. Neyse. Artık gerçek bir Sonic'im. Biz buna bakmış mıydık? Yok, bakmadık ya. Tamam arkadaşlar, bir de buna bakalım. Aa. Bu ne? Bu ne floppası? Aşk floppası. Suda da bir tane floppa vardır biliyor musunuz? Var ya. Yok mu şimdi? Ha, varmış. Tahmin edeyim deniz floppası. Evet, şey hani gözlüklü vardı ya o. Baya güzel. Baya güzel floppalar buluyoruz. Ama bir dakika ya. Öyleyse ben buraya nasıl çıkacağım? Bir dakika arkadaşlar. Bir kendim olabilir miyim? Olamam. Arkadaşlar bayağı bir fazla da floppa yakalamışız. Denizci floppa. Güzel mi? Sayılır. Ama çok ama çok güzel mi? Abartılacak kadar güzel değil ama yine de güzel. Arkadaşlar unicorn floppa var. Ama arkadaşlar ben şu kral floppayı çok sevdim nedense. Hani şöyle altın ya, kıymetlimiz. Şuradan yoksa parkur mu yapacağız? Parkur. Evet. Bir tane daha var. Ya Allah aşkına bunlar nasıl şeyler ya? Burada da birkaç tane floppa buluruz şimdi. Bakalım. Aha. Yemekçi floppa. Yani aşçı. Cidden bu muydu? Bu sadece. Bir dakika. Lütfen çıkabilirim. Çıkamıyorum, evet, çok güzel. İşte ben de şöyle şuraları bir gezeyim. Ne diyor? Neden? Examen. Bir tek Sonic de olmayabilir biliyorsunuz mu ya? Ben bir kere şuraları bir arayayım. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar, evin üstünde bir tane daha floppa var. Evet, çok fazla floppa söyledim. Arkadaşlar, bu arada bu oyunun devamını istiyorsanız söylediğim gibi 10 like istiyorum. 10 like, 10. 10'cuk. Bir 10. Arkadaşlar da ben bir şey diyeceğim. Bir, biz buraya nasıl çıkacağız? İki, o floppayı nasıl alacağız? Tamam, o floppayı bir ez geçelim. Es geçelim. Şöyle. Bakalım bir şu evlerin şeylerine. Aha! Unicorn floppa. Bakalım unicorn floppaya. Bu bayağı ender bir şey. Oha. Doktor da mı endermiş? Vay be. Neyse. Ben şöyle bir unicorn alayım. Uçamıyor muyum? Tüh ya. Aa, noob. Evet arkadaşlar. Burada bir şey var mıdır? Evet, varmış. Çok çok fazla şey varmış, biliyor musunuz ya? Aa, bir dakika. Ben bir yerden çıktım. Arkadaşlar, başka floppa, başka floppa, başka başka baş. Bu floppa mı? Yok ya. Ay, şeytan floppa galiba nerede bulduğunu gösteriyor. Göstermiyormuş. Kandırıldım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Merak etme, merak etme. Hayır aldım galiba. Şu yukarıya nasıl çıkılıyor? Burası değil. Hayır olabilir. Ya şu şeytan floppayı nasıl buldunuz ya? Ay yok, ben bunu bulmuştum. Arkadaşlar ben hala bir tane floppa bulamadım. Ama 12 tane floppa bulmuşuz. Arkadaşlar yine şurada bak. Ha, dur.
Bir durdursana.
Arkadaşlar ben bir tane daha floppa buldum. Nerede olduğunu da anladım galiba. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Tam şurada şöyle bak. Ben şurada bir tane floppa gördüm. Bakın evet. Hı. Ama alınması bayağı bir zor. Nasıl alınacak ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, o floppayı da alıp videoyu bitireceğim.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakalım alabilecek miyim? Aldım. Big floppa mı? Dev floppa da arkadaşlar. Buna değer miydi? Sanmıyorum. Ben tamam. Ben diyecektim ki bu bayağı bir yavaş ama.
Ben. Ho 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 ho. Bakalım bir de buralarda var mı? Buralarda da yok. Sonic'i bulduk zaten. Başka nerede olabilir? Ben. Ben. Yani ben olarak ya Allah aşkına nasıl bir şeyim var ya adım. Şimdi insanlar farklı anlayacak. Bakalım bakalım bakalım. İçeride bakalım neler neler varmış mış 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 mış. Evet, bulmuştum evet. Belki ben buradan gitmek istiyorum. Backrooms'a gidebiliyor muyum? Backrooms'ta da birkaç tane floppa vardır kesin. Arkadaşlar, sonunda da öz ve gerçek flop olarak videoyu bitireceğim. Evet. Bu gidiyor. Hop hop hop. Peki burada bir şey var mı? Bir dakika. Ha. Bakalım. Böyle bakmak aslında daha kolay oluyor, biliyor musunuz ya? Mesela burada floppa var mı? Yok. Arkadaşlar. Bakalım dinleyeceğim. Aa, lan bırakalım. Of of arkadaşlar. Öyleyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim. 14 tane floppa bulduk ve gerçek ve öz floppa olarak video bitiyor. Evet arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız yine dediğim gibi 10 like istiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bye bye.